Merhaba Bodrum Gündem takipçileri. Biliyorsunuz biz sizinle hemen hemen Türkiye'nin her yerinden canlı yayınlar yapıyoruz. Bugün de Çorum'dayız. Ee, güzel bir salondayız. Arkamda birbirinden maharetli ve güzelliğimize katkı veren kadınlarımız, kızlarımız var. Şimdi Momo Kalıcı Profesyonel Malzemelerinin burada bir eğitim semineri var. Hemen Ludmila Hanım'a veriyorum mikrofonu. Kendisi niçin burada olduğunuza dair kısa bir bilgilendirme yapıyor. Ludmila, hadi sizde. Yes.
Evet, merhaba hepinize. Biz bugün Çorum'dayız. Güzel bir eğitimleri veriyoruz. Kalıcı oje sistemi ve de protez tırnak uygulama ile ilgili kızlar için çok güzel bir püf noktaları anlatıyoruz. Bizim markamızın, MOMO Professional markamızın bir ürünleri nasıl kullanmak gerekiyor da detayları anlatıyoruz ve aynı anda gösteriyoruz Yasemin hocamız ile beraber. Yasemin hocamız İzmir'den bir ünlü ve çok çok iyi bir hocamız.
Şimdi konunun uzmanı olmak çok özel bir şey. Yasemin Hanım, siz bildiğim kadarıyla Avrupa'da yapılan pek çok yarışmada da ülkemiz adına yarıştınız ve çok da güzel ödüller kazandınız. Şimdi şehir şehir dolaşıyorsunuz Momo Professional'la beraber. En çok bilinen yanlışlardan kısa kısa bize notlar verir misiniz? Uygulamada en çok bilinen yanlışlar nedir? Protez uygulaması ve kalıcı oje ülkemizde hangi aşamadadır? Onunla ilgili de sizden bilgi alalım.
Şimdi kalıcı oje ve protez tırnak zaten moda haline geldi, değil mi? Moda haline gelmesiyle birlikte ustaların tabii ki en çok eğitime ihtiyacı var. Neden? Çünkü delici aletlerle, kesici aletlerle çalışıyoruz ve sonuçta kalıcı oje ve protez tırnak kimyasal bir malzeme. Natural tırnağa zarar vermeyen bir malzeme ama malzeme doğru kullandığımız sürece işte bizim de amacımız şehir şehir gezip hem malzeme tanıtmak hem de ustaları doğru bir şekilde o malzeme kullanmaya öğretmektir ki değil mi, natural tırnaklara bayanların, müşterimize zarar vermeyelim. Tam tersi uygulamak güzelleşmek için, daha sağlam tırnaklara ulaşmak için, uzatmak için. O yüzden bizim amacımız da o, güçlü ustaları yetiştirmek.
Peki en çok bilinen yanlışlar neler? Birkaç örnek verir misiniz?
Mesela tırnak hava almıyorsa, en çok hani halk arasında bilinen hani kalıcı oje yaparsın tırnak nasıl hava alır? Eğer anatomik bir şekilde tırnağa bakarsak neyi görmüş oluruz arkadaşlar? Natural tırnak tamamen iç organlar gibi kanla beslenen bir organ. O yüzden havada herhangi bir temasa ihtiyacı yok. Çünkü zaten natural tırnak yağ tabakası ile kaplı.
Ve tamamen kanla besleniyor. Nereden biliyoruz? Vitaminleri içtiğimiz zaman, iyi beslendiğimiz, iyi bir uyku, değil mi? Spor yaptığımız zaman ilk başta ne görüyoruz? Saçlarımız ve tırnaklarımız inanılmaz hızlı ve güzel uh, uzuyor. Neden? Çünkü ikisi de keratinden oluşuyor. Yani en büyük yanlış bilinen budur bence.
Seval Hanım, önce sizi tanıyalım. Çünkü burada önemli bir kurumun da başkanlığını yapmaktasınız. Sonrasında da Çorumlu kadınlarımızın, uygulamayı yapan kadınlarımızın durumuyla ilgili kısa bir bilgi alalım mı sizden de? Sizi tanıyarak başlayalım. Çok pardon, şurası.
Öncelikle ismim Seval Demirci, Çorum Güzellik Uzmanları Dernek Başkanıyım. Ayrıca ben e, şu anda Momo Tırnak Profesyonel'den e, Ludmila Hanım'a ve Yasemin Hanım'a bize gelip eğitim verdikleri için, e, tüm salonlarımıza hizmet verdikleri için çok teşekkür ediyorum. Ayağınıza sağlık. Buna da öncü olan bizim İpek Kozmetik Emre Bey'e, derneğimize ve bizim uzmanlarımıza sağladığı katkıdan dolayı her zaman, her daim yanımızda olduğundan dolayı kendisine şahsım ve üyelerim adına da çok teşekkür ediyorum. Ee, gerçekten çok güzel bir eğitim oluyor. Ee, sonuçta eğitimin sonu yok. Eğitim e, herkes için şart. Küçüğünden büyüğüne, yıllanmış e, ustalığımız olsa dahi her zaman öğrenime açık olmak gerektiğini düşünenlerdenim. Ve tırnak gerçekten çok profesyonellik isteyen bir iş, çok uzmanlık isteyen bir iş, püf noktaları çok e, önemli olan bir iş e, ve sürekli gelişen ve yelpazesi çok geniş olan bir iş. O yüzden bu tırnak uzmanlarının hepsine saygı duyuyorum. Hepsini de ayakta alkışlıyorum. Gerçekten işini düzgün yapan arkadaşlarımızı. Ve de biz e, Emre Bey öncelikle, sonra da dernek ve şahsım adına zaman zaman böyle eğitimleri beraber düzenlemeye çalışıyoruz. Ama bu Emre Bey'in bir eğitimidir. Biz ona kendisine destek amaçlı geldik. Ben e, uzman arkadaşlarımızdan böyle eğitimlere de destek vermelerini her zaman bekliyorum. Hem kendileri adına, hem Çorum'umuz adına, hem de gelen firmalar adına. Ben onlara da teşekkür ediyorum. Sizin, sizin şahsınızda. Hoş geldiniz diyorum.
Çorum'da kalıcı ojeyi ve protez tırnağa talep nasıl? Ürünlerini satarken memnun musunuz?
Tekrardan.
Bunu bize bir değerlendirin.
Öncelikle herkese hoş geldin, merhabalar. Momo Tırnak Ürün Mağazası'na hoş geldiniz Yasemin abla. Ee, Seval Hocam'ın destekleriyle Momo Tırnak'la ilgili bir yerlere geldik. Ee, yoğun bir talep var. Ee, arkadaşlarımız çok memnun ojelerimizden. Biz de elimizden geldiği kadarıyla eğitimlerimizle, hizmetlerimizle hizmet sunmaya devam ediyoruz.
Bir konumuz var bizim meslek olarak. Güzellik salonlarında, daha doğrusu berberlerde ve kuaförlerde de var ama şöyle bir sıkıntımız var. Fiyat kırma konusunda çok büyük bir rahatsızlık duyuruyoruz. Yani üyelerimizden böyle şikayetler oluyor. Bu konuda Sizler fiyat kırdığınız sürece kendinize zarar veriyorsunuz arkadaşlar. Tarifelerimizi aldığımız takdirde yaşam kalitemiz daha da artacak. Bu yüzden sizden ricam olarak fiyatları lütfen kırmayın. Olabildiğince yüksek rakamlar aldığınız sürece daha güzel şartlarda yaşayacağınızı göreceksiniz. Yani ben kendi örnek verip kendi mesleğim dalında en yüksek rakamları alıyorum. Fazlasını da alıyorum derken uygulama yaparak alıyorum ve başarılı oluyorum. Yani bu e, konuma geldiysem fiyatları yüksek aldığımdan, mesleğimi güzel yaptığımdan başarı yakaladım. Sizlerin de aynı şekilde yapmanızı sizden rica ediyorum. Teşekkür ederim katıldığınız için.
Evet. Öncelikle merhabalar, Yeşim Kaya ben. Ee, bu sektördeyim. Yasemin Hocam'ı çok sıkı takip ediyorum. Ee, kendisinin canlı yayınlarını, online derslerini <laughs> kaçırmamak üzere. Ve paylaşımını gördüm. Ee, ilk durakta Çorum'du. Hemen Emre Bey'le iletişime geçtim. Sağ olsunlar böyle bir organizasyon düzenlemişler. Ki büyük şehirlerde bile yok şu an. Ee, çok değerli, kıymetli bir hocamız. E, sektör tamamen ticarete döndü fakat Yasemin Hoca'nın e, söylediği her şey güvendir. Ticaretle hiçbir alakası olduğunu düşünmüyorum. Çünkü bu sektörde daha çok ticari düşünüp e, bu anlamda eğitimler, yani eğitim adı altında eksik bilgiler veriliyor maalesef ki. Bu yüzden de işi öğrenmek ve yapmak isteyen insanlar her zaman eksik, yanlış bilgiyle ilerlemek zorunda kalıyor. E, bunların önünü kestikleri için çok teşekkür ediyorum.
Bodrumlardan Çorum'a selam var. Siz de Bodrum'a bir selam gönderin.